Sanata kıymet veriyorsak sanatkara da kıymet vermemiz icap ediyor. Sanatkar onu Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği hususi bir ilhamla vücuda getiriyor. Biz her bilhassa İslami eserlerdeki görüşümüzü, kanaatımızı şöyle şekillendirebiliriz. Mesela biz kendimizi yaratmadık. Bizi Allah yarattı. Aklımızı biz yaratmadık. E onu da Allah yarattı. Melekemiz, daha sonra öğrendiğimiz tecrübelerimiz, bütün bunlar bize Cenab-ı Hak'tan bir atiye değil mi? Ha. Dolayısıyla bütün bu teçhizatla ben ortaya bir eser koymuşsam onu ben koymuyorum. O Hakk'ın ilhamının bir tezahürüdür. İnanç sahibi insanların bu tezahüre saygılı olmaları lazım. Dolayısıyla hala kalabilmiş bu evsafta bir eser varsa o esere çok hususi nazarla bakıp yüksek saygıyla mücehhez hislerle yaklaşmamız lazım. İşte bu eski püskü şey burada duracağına bunu kaldıralım da ya şuraya işte daha gelir getirecek bir şey yapalım gözüyle bakarsak bu şeye benziyor. Bülbülün avazesine kıymet vermeyip bir lokma etine tamah etmeye benziyor halimiz. Dolayısıyla orman kanununda yaşayan mahlukat gibi hani birbirini ısırarak, teperek, itişerek yaşarlar. Ama Ademoğlu böyle değil. Eğer hakikaten hasse-i insanisi alakalı hala bir irtibat kurmak istiyorsa, diğer serbest mahlukat gibi değil, Cenab-ı Hakk'ın kendine verdiği ilham ile hareket etmesi icap eder.